Çocuklar merhabalar. Bugün sizlerle beraber doğal sayılarla işlemler konusunu işleyeceğiz. Hemen derse başlayalım. Şimdi ilk işleyeceğimiz konu üslü sayılar. Üslü sayı ne demek? Hemen onun bir tanımını okuyalım. Bir doğal sayının kendisi ile tekrarlı çarpımına bakın. Kendisi ile tekrarlı çarpımına üslü sayı denir diyor. Üslü sayı denir. Örnek vermiş burada. Bakın. üçü kendisiyle birlikte bir, iki, üç, dört, beş defa çarpmış. Bunu nasıl yazmış? üçün beşinci kuvveti olarak yazmış. Hatırlarsanız beşinci sınıfta biz neyi öğrenmiştik? Karesini ve küpünü öğrenmiştik değil mi? Burada daha fazlasıyla çarpıyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa kendisiyle çarptığı için üçün beşinci kuvveti diyor. Peki biz bu üçün beşinci kuvvetini yazdığımız zaman şu alttakine ne diyorduk? Taban. Üsttekine ne diyorduk? Ad üstünde üst diyorduk. altıyı kendisiyle beraber, şöyle farklı bir kalem alalım. altıyı kendisiyle beraber dört defa çarpmış. bir, iki, üç, dört. altının dördüncü kuvveti demiş. Yani hangi sayıyı çarpıyorsak taban olarak, kaç defa çarpıyorsak da üst olarak yazıyorduk. Bakın yedinin yediyi iki defa çarpmış kendisiyle, yedinin ikinci kuvveti ya da yedinin karesi. beşi kendisiyle beraber bir, iki, üç defa çarptığı için beşin üçüncü kuvveti, yani beşin küpü şeklinde yazarız. İşte biz buna üslü sayı diyoruz. Hemen geçelim bir diğer kağıdımıza. Soruya bakalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç eşittir üçün üçgeninci kuvveti. Hmm. Ve sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz karenin üçüncü kuvveti olduğuna göre üçgen ve karenin toplamını istiyor. Bak şimdi üçgeni nasıl buluruz biz? Ben ne demiştim demin? Hangi sayıyı çarpıyorsak tabana, kaç defa çarpıyorsak üstüne yazarız. Kaç defa çarpmış burada? bir, iki, üç, dört. O zaman üçgen kaça eşittir? dörde eşittir. Burada ne demiş? sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz karenin üçüncü kuvveti. Şimdi hangi sayıyı çarpıyorsak tabanına yazıyorduk. Kare tabandı burada. Tabanım o zaman ne benim? sekizi çarptığım için sekizdir. Kare de eşittir sekizdir. İkisini toplamamı istemiş. sekiz artı dört eşittir on ikidir. İşte bu kadar basit. Hemen bir diğer kağıdıma geçeyim. Evet. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerini bulunuz demiş bize. Şimdi hemen değerini bulalım sizlerle. Şöyle farklı bir kalem varsa onunla yapayım. Evet, yedinin dördüncü kuvveti. yedinin dördüncü kuvveti ne demek? yediyi bana diyor ki dört defa yaz.
Ve bunları birbiriyle çarp diyor. Tamam. Şimdi yedi çarpı yedi. Ben bunu biliyorum zaten. kırk dokuz. kırk dokuz çarpı yedi. İşte burada ne yapıyoruz? Bilmiyorum ya. Hemen köşeye ben çarpıyorum. kırk dokuz çarpı yedi. Hmm. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçün üçü elde var. altı diyorum. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekiz altı daha otuz dört. üç yüz kırk üç. Bakın. kırk dokuzla da yediyi çarpınca üç yüz kırk üç buldum. üç yüz kırk üç ile de yediyi çarpmamı istiyor bir daha. Hemen şöyle kenarda bir daha çarpayım. üç yüz kırk üç ile yediyi. Evet. yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi birin biri elde var. iki. yedi kere dört yirmi sekiz. iki de elde var. otuz. Hemen üçüncü elde var diyorum. yedi kere üç yirmi bir. üç daha elde var. yirmi dört. Evet. Sonuncusunu da çarptım. Demek ki yedinin dördüncü kuvveti neye eşitmiş? iki bin dört yüz bire eşitmiş. beşin dördüncü kuvvetini istiyor benden. beşin dördüncü kuvveti yine diyor ki beşi kendisiyle beraber dört kere yaz diyor ve çarp diyor. Evet. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. yüz yirmi beş çarpı beş altı yüz yirmi beş. sekizin üçüncü kuvveti sekizi üç defa kendisiyle yaz diyor. Aynı zamanda sekizin küpü de diyebiliyorduk buna, değil mi? sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dört kere sekizi hemen kenarda yapalım. altmış dört çarpı sekiz. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere altı kırk sekiz. üç de elde var elli bir. Demek ki neymiş? sekizin üçüncü kuvveti yani sekizin küpü beş yüz on ikiymiş. altının karesi altının ikinci kuvveti altıyı iki defa yazdım ve kendisiyle çarptım. altı kere altı otuz altı dedi. Ve gelelim onun yedinci kuvvetine bak. onu yedi defa yaz diyor. on çarpı on çarpı on çarpı böyle yazıyoruz. dört, beş, altı ve yedi. Şimdi kendisiyle beraber çarpmam istiyorum. Bu çok uzun değil mi? on ile onu çarpacağım yüz. yüz ile onu çarpacağım bin. bin ile onu çarpacağım on bin. on bin ile onu çarpacağım yüz bin. yüz bin ile onu çarpacağım bir milyon. bir milyonla onu çarpacağım on milyon. on milyon. Evet. Bakın çok uzun değil mi bu? İşte o yüzden bana bir kısa yol veriyor. Diyor ki bana onun herhangi bir kuvvetini bulurken biri yaz, yaz buraya biri. Daha sonra üstünde ne yazıyorsa o kadar sıfır ekle. Üstünde yedi mi yazıyor? Evet. Sıfır ekle o kadar diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın buradakiyle buradaki aynı değil mi? Aynı. Bakın burada da yedi tane sıfır var. Burada da yedi tane sıfır var. Demek ki neymiş? Onun herhangi bir kuvvetini bulurken bizim izleyeceğimiz yöntem şu.
Üst, biri direkt yazıyoruz ve üstünde hangi sayı yazıyorsa o kadar sıfır ekliyoruz. İşte kolay yolu da bu. Geçelim bir diğer sayfamıza. Evet. Heh, bakın deminki soruyu bizden istemiş. Demiş ki on üssü sekiz kaç basamaklıdır? Ben artık kısa yolunu biliyorum. onun sekizinci kuvvetini hesaplarken biri yazdım. Yanına sekiz defa sıfır yazıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç basamaklı oldu bu? sekiz tane sıfır burada. Bir tane de bir burada. Dolayısıyla bu kaç basamaklı oldu? dokuz basamaklı oldu. İşte bu kadar basit. Şimdi gelelim şu soruya. üçün dördüncü kuvveti olan üslü ifadesinde tabanı bir azaltıp üssü iki arttırdığımızda değer nasıl değişir? Bu tip sorularda değerli çocuklar ilk başta bize verilen şu sayının değerini buluruz. üçün dördüncü kuvvetini bulalım bir. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Şimdi üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. Şimdi bana burada verdiği sayı seksen bir. Şimdi dediğini yapalım bir de. Tabanı bir azaltalım. Tabanı bir azaltalım. Tamam. Yani üçü bir azaltırsam ne oldu? iki. Ve üssü iki arttıralım. Üssüm de dörttü. iki arttırınca altı olur. Bunu bana, benden istiyor. Hemen yazalım. ikinin altıncı kuvveti ikiyi altı defa kendisiyle beraber çarp diyor. üç, dört, beş, altı. Çocuklar sizden aslında şunu isteyeceğim ben. ikinin şöyle yediye kadar olan kuvvetlerini bilelim. Bakın bu bize sorularda kolaylık sağlar. Hemen ke- kenara yazayım. Bakın iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz ve hatta şunu da bilelim iki yüz elli altı. Bakın kaçıncı kuvvetini öğrendik sizlerle? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. ikinin sekiz tane kuvvetini bilirsek sorularda bize kolaylık sağlar. Çünkü genelde soruları iki üzerinden sorarlar. E, altıncı sınıf müfredatında veya işte yedinci sınıf müfredatında. Doğal olarak ben ikinin kuvvetlerini bilirsem soruları da kolaylıkla yaparım. Hemen böyle elimle kolaylıkla sayarım. Ne derim? iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı diye kafamda kolaylıkla hesaplayabilirim. Bakın burada da yine ikinin altıncı kuvvetini hesaplamamızı istediği için hızlıca bulalım. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Evet, yeni sayımız kaç oldu? altmış dört. Değer nasıl değişir demiş. Değer azalmadı mı? Azaldı. Kaç azaldığını bulmak için ne yapıyorum? seksen birden altmış dördü çıkarıyorum. Kaç çıkar? yedi, on yedi. on yedi azalırmış. Hemen şuraya da yazıyorum. on yedi azalır diyorum. Evet. İşte bu kadar basit. Gelelim bir diğer sayfamıza.
Evet, işte şekilli sorular. En sevdiğimiz sorular. Bakın bize bir dikdörtgen vermiş. Ee, iki tane şekilden oluşuyor aslında bu. A, B, E, F dikdörtgeni ile B, C, D, E karesinden oluşuyor. Ve diyor ki bana yukarıdaki değerleri verilen bahçede, ha, bu bir bahçeymiş. E, B, C, D kare, E, B, C, D kare, A, B, E, F ise A, B, E, F ise bir dikdörtgen olduğuna göre F, A, C, D bahçesinin F, A, C, D yani bu dikdörtgenin tüm çevresi kaç metrekaredir? Hmm, ben şimdi bunu bulmam istiyor benden. Ne diyor bana? dördün küpü diyor. Şimdi burası dördün küpü olduğuna göre, bu bir kare olduğuna göre şurası da dördün küpü olmaz mı? Şöyle bir isterseniz kalem değiştirelim hemen. Evet. Şurası da dördün küpü olmaz mı? Niye? Çünkü bütün kenarları birbirine eşit. Dikdörtgenin uzun kenarını bulmak için buraya da ihtiyacım var. Evet, bakın yazmış buraya. ikinin beşinci kuvveti. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için buraya da yazıyorum. ikinin beşinci kuvveti. Bakın dördün üçüncü kuvveti karşı tarafta burada dördün üçüncü kuvveti olur. Ve ne yazıyorum buraya? Hemen karşısına yine dördün üçüncü kuvveti yazıyor. Evet, ben bütün kenarlarını buldum mu? Buldum. Şimdi geriye kalan bunların hepsinin değerini bulup toplamam. Hemen şu uzun kenarın değerini bulayım başta. ikinin beşinci kuvvetiyle dördün üçüncü kuvvetini toplarsam e, bahçemin uzun kenarını bulmuş olurum. ikinin beşinci kuvveti ne? Hemen bakın elimle hesaplıyorum bunu. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki. Demek ki kaçmış? otuz iki. dördün üçüncü kuvveti. dördün üçüncü kuvveti ne? dört çarpı dört çarpı dört değil mi? dört kere dört on altı. on altı çarpı dört nedir? Hemen kenarda yapabiliriz bunu. on altı çarpı dört. altı kere dört yirmi dört. iki elde var. altmış dört. Demek ki neymiş burada? altmış dört. Uzun kenar, uzun kenar ne oluyor o zaman? altmış dört artı otuz ikiden altmış dört artı, bakın hemen aslında böyle de yazabilirim. Şu benim bahçemin hemen aynısını yazdım. altmış dört artı otuz ikiden doksan altı diyebilirim. Bakın doksan altıymış. Burası komple doksan altıymış. Burası doksan altı ise burası da doksan altıdır. Yani şurası. Öyle değil mi? Burası da doksan altı olur o zaman. Gelelim kısa kenarları bulmaya. dördün üçüncü kuvveti demiş. E bakın yine dördün üçüncü kuvvetini ben altmış dört bulmamış mıydım? Şurasını yani. Bakın burası altmış dört. Burası da altmış dört olur o zaman.
Evet, dikdörtgenimin, yani ben bahçemi buldum. Hemen bunun çevresini bulmak için ne yapıyorum? Hepsini topluyorum veya doksan altı çarpı iki artı altmış dört çarpı ikiyi yapabilirim. Ben toplamayı tercih edeceğim. doksan altı artı doksan altı artı altmış dört artı altmış dört yaparım. Bu da kaça eşit olur? üç yüz yirmi. Evet. Alanı bulmamı isteseydi ne yapardım? Evet. doksan altı ile altmış dördü çarpardım. Evet. Bizim üçüncü konu başlığımız ise işlem önceliği. Çocuklar, bize ilkokuldan beri çeşitli işlemler veriyorlar. İşte ne veriyorlar? Toplama, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi veriyorlar. Bu, e, geçen sene de bize ne eklendi bununla beraber? İşte parantez ve e, üslü sayı eklendi, öyle değil mi? Şimdi bunların hepsinin aynı e, yerde olduğu sorular vardır. İşte toplama, çarpmanın, ne bileyim parantezin, üslünün hepsinin aynı yerde olduğu sorular vardır. Bunlara biz başlarken, bunları yaparken belli bir sırayı takip etmek zorundayız. Peki hangi sırayı takip ederiz? İlk önce bu tür işlemleri yaparken ilk başta üslü sayıları yaparız. Üslü sayılar birinci olarak yapılır. Daha sonra parantez içindeki işlemler yapılır. Parantez içerisindeki işlemleri yaparız. Üçüncü olarak çarpma veya bölme varsa onu yaparız. Ve son olarak toplama veya çıkarmayı yaparız. Evet, bir daha tekrar edelim. İlk başta üslüyü yaparız. Daha sonra parantezi yaparız. Daha sonra parantezin içini yaptıktan sonra çarpma veya bölme varsa onu yaparız. Ve en son toplama veya çıkarmayı hallederiz. Bunu hallettikten sonra hemen bununla ilgili sorularıma şöyle bir geçeyim isterseniz. Evet, bakın bize toplamanın, çarpmanın, parantezin ve üslü sayının olduğu bir işlem vermiş. Ben burada işlem önceliğini dikkate alarak yapmak zorundayım. Evet, ilk başta burada e, neyden başlarız? Üslü sayılardan başlarız değil mi? dördün karesine on altı. on altıyı buldum. Daha sonra parantezin içine halletmem gerekiyor. on altı artı iki ne oldu? on sekiz. Demek ki ben buraya on sekiz buldum mu? Buldum. Hemen şöyle on sekiz yazıyorum. Şimdi ne işlemim neye dönüştü? Hemen aşağıya yazıyorum. on üç artı sekiz çarpı on sekize dönüştü. Evet. Şimdi buna dönüştüyse ben ne yapıyorum? İlk başta bu sefer yine çarpımı hallediyorum. on sekizde sekizi çarp, on sekizde sekizi çarpacağım. Daha sonra da on üçü toplayacağım. Hemen on sekizde sekizi şurada kenarda çarpayım. altmış dört, altı, yüz kırk dört. Evet, on üç artı yüz kırk dört oldu. yüz kırk dörtte de on üçü topladığım zaman eşittir diyorum buraya. yüz kırk dört artı on üç Eşittir yedi, beş, bir, yüz elli yedi. İşte bu kadar basit. İlk başta üslü sayımı hallettim. Sonra parantezin içini hallettim. Daha sonra çarpmayı hallettim. En son toplamayı hallettim. Gelelim bir diğerine. Bakın burada da üslü sayılarım var. Parantezim var. Hemen üslü sayım yapmakla başlıyorum. Eğer işlemler aynıysa arkadaşlar, yani toplama toplama, çarpma çarpma, üslü üslüyse soldan sağa doğru gideceğim. Bakın solumda şu an üslü olarak sekiz üslü üç var. sekiz üslü üç nedir peki? sekiz çarpı sekiz altmış dört. altmış dört çarpı sekiz de hemen şurada hesaplayalım. Evet. beş yüz on iki. beş yüz on iki eksi, bakın dördün karesi demiş. dördün karesi on altı çarpı üç artı yirmi oluyor. Eşittir diyorum. beş yüz on iki eksi, bakın parantezin içini halledeceğim bu sefer. on altı çarpı üç. Hemen şurada on altı çarpı üçü yapayım. kırk sekizmiş. kırk sekiz artı yirmi diyorum. Evet. İşlemim eksi ve artı şeklinde oldu. Ben yine ne diyordum? E, aynı tür işlemse, yani bakın eksi eksi, eksi artı veya işte çarpı bölü veya işte üslü üslü veya parantezli ise ben her zaman soldan sağa doğru gidiyorum. Şimdi eksi ile artı aynı cins olduğu için ben soldan sağa gideceğim. İlk önce beş yüz on ikiden kırk sekizi çıkaracağım. Hemen beş yüz on ikiden kırk sekizi çıkaralım. Evet. dört, altı, evet. dört yüz altmış dört oldu burası. dört yüz altmış dört artı yirmi, evet, eşittir ne oldu? dört yüz altı, dört yüz seksen dört oldu. Evet, işlem bu kadar basit. Evet, devam ediyorum. Birbirine bakın. Az önce dediğim örnek, birbirine denk olan işlemler, yani artı veya eksi ise, çarpı veya bölü ise soldan sağa doğru gideceğim. Bakın burada aynı şekilde göstermiş. altı çarpı sekiz ile beş çarpı üç işleminin sonucunu e, sormuş bana. Ben ne yapacağım? Soldan sağa doğru gideceğim. Çarpı çarpı. Hemen altı ile sekiz çarpacağım başta. altı kere sekiz kırk sekiz. Eksi diyeceğim. beş kere üç on beş. Daha sonra kırk sekizden on beşi çıkaracağım. otuz üç. İşte bu kadar basit. Devam ediyorum. Evet, çarpma işleminin özelliklerine geldim. Çarpma işleminin dağılma özelliği vardır. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerindeki dağılma özelliği vardır diyor. Bakın örnek bir işlem vermiş. beş çarpı parantezi açmış. yedi artı on iki demiş. Ben burada normalde ne yaparım? yedi ile on ikiyi toplarım. Ee, daha sonra da beş ile çarparım. Ama şu şekilde yazabilirim. Şöyle de yazabilirim. Bakın dağılma dediğine göre bakın şöyle çarpma işlemini dağıtacağım ben. Yani bu da neye eşit olur? beş çarpı yedi artı artı beş çarpı on iki. Bakın bu şekilde de yazabilirim. beş çarpı on iki. Veya bakın sekiz çarpı dokuz, sekiz çarpı artı sekiz çarpı on bir. Bak sekiz çarpı dokuz artı, aradaki özel, e, işleme dikkat ediyorum, artı sekiz çarpı on bir diyorum. Tamam. Evet. Çarpma işlemi çıkarma işlemi üzerindeki dağılma özelliği de vardır. Bakın burada aynı şekilde ne, ne derim? on iki çarpı yedi, on iki çarpı yedi eksi, eksi olduğu için on iki çarpı dört, on iki çarpı dört. Aradaki şu işleme dikkat edeceğim. Eksi ise eksi koyacağım buraya. Artıysa artı koyacağım. Tamam mı? Artıysa artı koyacağım. Evet. Hemen bana ne demiş? Bakın. yedi çarpı sekiz artı üç eksi yedi çarpı sekiz artı yedi çarpı üçgen ifadesinin üçgenin değeri nedir? Bakın ben burayı bir görmeyeyim. Burayı görmedim mi ne yazarım ben? Şunun dağılma özelliğini kullanın. Belki dağılma özelliği şeklinde yazmış. yedi çarpı sekiz artı yedi çarpı üç. Bakın işlemler aynı. yedi çarpı sekiz. yedi çarpı üç yazacağı yerde üç yerine ne yazmış? Üçgen yazmış. O zaman üçgenin değeri nedir? üçtür. Burada benden ne yapmamı istemiş? Bu sefer kareyi bulmamı istiyor benden. Hemen eşittir diyorum. Bakın yine dağıtıyorum. sekiz çarpı beş eksi sekiz çarpı iki. Bakın sekiz çarpı beş yerine beş yerine ne yazmış? Kare yazmış. O zaman karem ne? beş. İşte bu kadar basit. Devam ediyorum. Ortak çarpan parantezini alma. Ortak çarpan parantezinde de ortak çarpanı buluyoruz ve diğerini parantez, diğerlerini paranteze alıyoruz. Bakın ortak çarpanı ne burada? yedi çarpı on sekiz, yedi çarpı yirmi dört. yedi değil mi? O zaman ben yediyi aldım. Çarpı diyorum. Açtım parantezi. Arada artı var, unutmuyoruz. on sekiz artı yirmi dört. İşte bu da ortak çarpan parantezine almadır. Bakın dağıttığım zaman yine yedi çarpı on sekiz artı yedi çarpı yirmi dört olur. Bakın burada eksilisi var. Hemen ortak çarpanı buluyorum. Ortak çarpanım ne? yirmi. yirmi çarpı diyorum. Parantezi açtım. on iki eksi dokuz. yirmi çarpı on parantez içerisinde on iki çarpı on iki eksi dokuz diyorum. Evet çocuklar, bugün sizlerle beraber tam sayıları işledik. Tam sayılarda üslü sayıları işledik. Daha sonrasında ortak çarpan parantezine alma ve e, çarpma işleminde dağılma özelliği gibi birçok konuya değindik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.